Hadi be Cüneyt, hadi be. Göster şu gül cemalini artık be, hadi.
Özür dilerim abla, korkuttum. Başka çay içer misin diyecektim.
Yok. İ- İstemiyorum. E, lavabo ne tarafta?
Yukarı çıkın, içeride solda.
Tamam. Geleceğim ben.
Ne oldu güzelim? Korktun mu? Ne bu acele, ne bu telaş?
Senin de başına bir şey getirecek.
Hiçbir şey olmaz Gülsüm, korkma. Sonu yakın.
Selam. Ne yaptın? Aldın mı hediyemi?
Bayıldım. Çok güzel. Hatta üstüme sıktım, mis gibi kokuyorum.
Ya bu daha başlangıç. Bu bir şey değil. Ee ne yapıyorsun?
Vallahi Cüneyt'ciğim sana şahane haberler toplamakla meşgulüm.
Neymiş o?
Sen bayağı popülersin ha bu evde. Bayağı aranılan adamsın. Herkes seni konuşuyor.
Kim mesela?
Mesela az önce Abidin'le Gülsüm'ün konuşmalarını duydum. Senin arkandan bir işler çeviriyor gibiler. Bence sen dikkatli ol.
Demek öyle. Demek öyle. Benim minnoş sevgilim.
Tansiyon normal. on iki sekiz. Geçmiş olsun. Tamam. Yusuf beni duyuyor musun? İyisin merak etme. Kurşunu çıkardık. İyi olacaksın. Tamam? Tamam bak lütfen dinlenmen lazım. Şu an kalkamazsın. Dilsiz. Sana yazdığım antibiyotikten alman lazım. Bu antibiyotikler yetmeyecek.
Bırak. Tamam yenge. Bırak.
Tamam sakin ol. Bir dur. Bir sakin ol, beni dinle. Yusuf. Beni dinle.
Ne var gene?
İşine karışmak istemiyorum ama...
Karışma o zaman.
Aslı Dilsiz'le konuşuyordu da bir adam varmış. Uyanınca Ferhat duymasın falan dedi. Bilmiyorum, bilmen gerekir belki. Sonra da zaten telaşla gitti. Adam uyandı herhalde.
Tamam. Yavaş tamam geldik geldik. Bak konuştuğumuz gibi tamam mı? Kimseye bir şey söylemiyorsun. Hele Ferhat'a hiçbir şey söylemiyorsun. Hadi. Hadi geçmiş olsun. Bir yarana baktır sonra tamam?
O adamın söyleyecekleri benim için önemli, o kadar.
İyi uyandığın zaman sorarsın o zaman.
Sonra işim bitecek adamla.
Benim de. İyileşsin.
Gideceksin.
Aynen.
Ama güzelle çirkin böyle bitmez yani. Bir şekilde biter. Güzel çirkin onu istemediğini söylerse. O zaman silah ne ki? Kalbimi söksen yeridir. Anladın sen işte beni ya.
Seni bekliyordum ben de vedalaşmak için.
Gidiyor musun?
Gidiyorum. Yusuf iyileşti. Uyandığı zaman cevaplarını da alırsın.
Ben cevapları alırım, sıkıntı yok. Ama senin kararın değişmedi ha?
Değişmedi. İkimiz için de en doğrusu bu.
Benim kararım da değişmedi. Ama hala bana kanıtlaman gereken bir şey var. Gözlerime bak. Seni sevmiyorum de.
Seni sevmiyorum.
Gözlerimin içine bak. Hadi söyle. Seni sevmiyorum de. Masal bitti mi doktor?
Bitti.
Beni sevmiyorsun yani artık.
Sevmiyorum.
Gözlerimin içine bakarak söyle. Hala gözlerimin içine bakamıyorsun.
Seni sevmiyorum.
Buna inanmıyorum. Ama git. Bence de bitti.
Bitti mi?
Bitti. Vakit kaybetmeden git.